Selam arkadaşlar, ben Gölge ve bugün sizlerle beraber başlıktan da gördüğünüz gibi bugün Minecraft'ın en zor 4 clutch'ını deneyeceğim. Şimdi normalde ben bunu 5-6 tane falan yapacaktım ama aklıma daha fazla bir clutch gelmedi. İnternette de biraz bulamadım ve aklıma 4 tane geleni yaptım direkt şu şekilde. Şimdi birincisi burada su kovası var. Su kovası clutch'la başlıyoruz hemen, en kolayı zaten. Evet, gördüğünüz gibi hemen başarıyla yaptık bunu. Hemen ikinci clutch'ımıza geçelim. İkinci clutch'ımıza geldik. İkinci clutch'ımızda tekne clutch. Normal, yani bildiğimiz tekne clutch. Bunda biraz zorlanıyorum ama evet, bunu da tekte yaptım. Abi bu biraz fazla kolay olmaya başladı. Asıl zor kısma geldik şimdi. Sandık niye açılmıyor? Lag girdi ya. Abi server gitti. Hayır. Lan. Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Neyse. Şimdi hemen şöyle bir yukarı çıkayım ben. Şimdi en zor kısma geldik. Şuradaki oltayla şu domuzu çekip üstüne clutch atıp öyle aşağı düşmem lazım. Fall damage almamam lazım bir de. Hemen şu şekilde onu da göstereyim. <clears throat> Şunu yapmam lazım kısaca. Evet, olmadı. Domuz da ölmüş. Bir saniye. Tamam. Şimdi tekrar deneyelim. Hemen şuradan oltaya atsam. Yok. Bir dakika. Yapacağım ben bunu ya. Kafama koydum yani. Hayır. Oğlum daha bu aşağı düşmeden fall damage yiyor. Bir dakika. Bu arada aşağı düşüyorlar yani. Benden önce düş. Baksanıza. Abi ne yaptım ben? Su nerede? Lan oğlum. Hepsi aşağı gitti. Neyse. Abi su var ki bu sayılmaz. Ya oğlum ben harbi ne bileyim yani. Tut artık. Heh. Oh! Yes! Yes, yaptım. Hemen bir sonraki clutch'ımıza geçelim. Evet, hemen son clutch'ımızdan da geldik. Ama belki birkaç clutch daha ekleyebilirim çünkü bu çok az oldu. Şimdi altın çapa ile şu altta gördüğünüz yaprağı kırıp altındaki suya clutch atmam lazım. Bakalım nasıl olacak. Yok, bu bayağı zor bir şey. Kırdım, atamadım ya. Hayır. Bir dakika. Kırdığım yere atmamak istiyorum çünkü. Yes, tamam. Abi kolaydı. Ben video kısa olmasın diye birkaç clutch daha ekleyip hemen geliyorum. Şimdi görmüş olduğunuz bu alanda sadece bloklar kullanarak karşılıklı yukarı çapraz zıplayarak yukarı çıkmam lazım. Ve düşersem en baştan başlamam gerekiyor. Evet, o yüzden hemen başlayalım şöyle.
Şimdi bunu internette gördüm. Bu şekilde tuzak kapısına yapmışlar çünkü diğer bloklarda biraz silmek sıkıntı oluyor. O yüzden hemen şöyle başlayalım biz de yapmaya. Evet. Ve hemen düştük bile. Abi bu çok zor olacak. En zorlarından biri bu olabilir bu arada. Abi ben daha yukarı çıkamıyorum ki abi. Abi. Heh. Of. Bu saatlerimi alacak. Harbi diyorum ya. Çok dikkatli olursam ben bunu yaparım aslında da işte. Abi. Clutch'ım o kadar iyi olduğunu düşünmüyorum clutch'larımın ama. Tamam. Hayır ya bak. Tamam, şöyle bir şey yapma kararı aldım. En baştan yapmak yerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çünkü video çok uzun olacak. Ve ben bunu kim bilir kaç saatte yapacağım onu bile bilmiyorum. Çünkü daha bekleyen 3-4 tane clutch var. Hayır. Evet, hemen geldim. Dediğim gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz direkt. Çünkü öbür türlü çok uzun sürüyor ve evet, bu da bitmiş oldu. Şimdiki clutch'ımızda ise görmüş olduğunuz bu düz duvarda sadece kum koyarak karşıya geçmeye çalışacağım. Şuradan şuraya geçmeye çalışacağım. Ve bu da aşırı zor ama bize zor işler mi? Hayır. O yüzden hemen başlayalım. Şuradan hemen ben başlıyorum abi. Evet, bize zor işliyormuş. İşliyormuş arkadaşlar. Onu öğrendim. Hemen şuraya geri dönelim. Hayır. Yes. Tamam, bunu da başardık. Abi kolaymış ya. Düşündüğüm kadar zor değil aslında. Şimdi ise sırada Dream'in bot clutch'ı var. Bilmeyenler için havadaki şu crafting'den bot craftlayıp aşağı bot MLG atmam lazım. Yani çok zor. O yüzden şöyle bir şey yaptım. Bütün tahtalardan aldım. Direkt şuradan yapacağım çünkü şuradan kendim craftlamam aşırı zor. Hadi bismillah. O hemen. Abi crafting yaptım ya, delirirsin. Abi crafting'e niye basıyorum ben? Lan. Elim boş durabilir mi? Bu benim envanterime gelmeyecek diye korkuyorum biraz. Hadi. En zoru bu bu arada.
Oo, bu sayılır mı acaba? Bu sayılmaz herhalde ama. Oo, hemen devam, hemen devam abi. Hiç durmak yok. Abi yok, ben bunu yapamam. Evet, olmuyor yani. Normal tekne clutch bak, o da olmuyor. Artık onu da yapamıyorum yani. Normal tekne clutch oluyor ama bu olmuyor. Yani hiçbir şekilde, o yüzden maalesef bunu pas geçeceğim. Ve sırada bot clutch ama lavın üstünde olan bot clutch var. Ve bu da aşırı zor. Hadi, hadi hemen başlayalım denemeye. Ne oluyor oğlum? Ya abi lag girdi. Tamam geldim, lag girmemiş. Shift'e tam basmadığım için hitbox teknenin üzerinde olarak algılamış beni. Hayır. Oh, bu sayılır mı? Bence sayılmaz, o yüzden bunu bir daha yapacağım. Abi ben onu saymadım çünkü evet. İşte tam olarak bu yüzden. Hemen devam. Abi bu sefer yapacağıma inanmıyorum, yok. Kendime inancım gitti benim artık. Ve ben şuraya spawn point çekmeyi unuttum, bir saniye. Yine lav bug'a girdim mi ben? Girmemişim, girmemişim, tamam. Bütün envanterimi de tekneyle doldurdum. Bir slottan bir şey olmaz herhalde. Hadi başlayalım. Of, fazlasıyla zor olduğunu düşünüyorum. Abi ben bunu sayacağım artık çünkü tam şu ucunda son pikselde kaldım. O yüzden bunu da başarıyla geçtim olarak sayıyorum. Zaten söneceğim birazdan, yani ölmemiş olacağım. Kısmen bir clutch atmış olacağım söndüğümde. Evet, gördüğünüz gibi söndüm. Ve sanırım bütün clutch'ları birisi hariç tamamladım. Bu videoluk da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Beni çok özleyin ve bay bay.